Tell me what happened. From the beginning.
Okay, look, buried city in the library said we'd just go in and out, right?
Oh, it's never just in and out with you lot.
<laughs> Always ready for action, right?
But someone's still got the drop on you.
Look, we thought there was no way it could be just one raider.
Go on.
Looks like he was always one step ahead of us.
More guns don't always win.
Not if he runs away, they don't.
Wouldn't have got very far.
What do you mean?
Well, ice melts. We adapt.
Thing is, he was probably hunting for sport. And how do you adapt to someone like that?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sacit. Evet, yarın yeni bir güncelleme geliyor. Bu güncellemenin detaylarını hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere bugün bir yol haritası paylaşmıştım. Buradaki yol haritasının ilk chapter'ı, yani bölümü gelecek, Headwings. Burada birkaç tane yenilik var. Hemen onları size göstereyim.
From the beginning.
Okay, look, buried city in the library said we'd just go in and out, right?
Yaklaşık 50 saniyelik bir trailer yayınladılar.
It's never just in and out with you lot.
Arkadaşlar, yeni haritada biraz bir hava değişikliği olacak ve kum fırtınası başlayacak. Bu da büyük ihtimalle gömülü şehirde olacak anladığım kadarıyla.
Always ready for action, right?
<clears throat>
But
Burada solo vs squads diyor.
someone's still
Burada solo olarak 4 kişiye karşı oynayacaksınız. Böyle bir matchmaking'i kim istedi ve kim yaptı inanılır gibi değil yani. Solo olarak 4 kişiye karşı oynayacaksınız ama güzel klipler çıkacaktır eminim. Güzel bir matchmaking opsiyonu. Ama buradan squad'dan şunu da anlayabiliyoruz ki artık galiba dörtlü squad'lı oyunlarda gelecek. Solo, duos, trios ve squad olarak
got the drop on you.
We thought there was
oynayabileceğiz.
no way it could be just one raider.
Go on.
Looks like he was always one step ahead of us.
More guns don't always win.
Not if he runs away, they don't.
Evet, yeni bir skin geliyor. Adı da The Sandwalker. Güzel alınır bir skin'e benziyor. Çünkü burada da ağzını yüzünü kapattığı için şöyle düşünebiliriz. Kum fırtınasında insanlar böyle maskeyle ve üzerlerini sararak ağzını yüzünü kapatabiliyor. O yüzden kum fırtınasının geldiğinde buradan anlayabiliriz. Ona uygun da bir skin getirmişler.
Wouldn't have got very far.
What do you mean?
Well, ice melts. We adapt.
Thing is, he was probably hunting for sport. And how do you adapt to someone like that?
Evet. Buradan da görüyoruz. Bir kişi burada, üç kişi burada. Büyük ihtimalle dediğim gibi quads gelecek. 1'e karşı 4 olacak. Belki 1'e karşı 3 olacak, bilmiyorum. Değişik bir matchmaking opsiyonu olacak. Yarın bu güncelleme yayınlanacak. Detayları yarın geldikten sonra da bir videoyla paylaşırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın.